Kimsin?
Benim Aziz.
Aziz. Gel, gel içeri, hoş gel.
Efnan nerede?
Dün gece buradaydı. Çok üzgündü. Bütün gece camın önünde bekledi durdu. Benim içim geçmiş. Uyandığımda yoktu.
Efnan'ı bulup her şeyi toparlamam lazım. Lakin
Lakin ne?
ben kendimi toparlayamazken tüm bunları nasıl yapacağım nene?
Neler oldu Aziz? Ha? Dün gece ne oldu? Sen boşa gitmezsin nişanı bırakıp öyle. Anlat bakayım.
Benim artık bu olanları aklım hafsalam almıyor nene. Babam tahmin ettiğimiz gibi intihar etmemiş. Öldürülmüş.
Bilmesek de bunu baştan beri hissediyorduk. Lakin babanın düşmanı yoktu. Yani kim yapmış olabilir bunu ki?
Babamın Fransızlarla çalıştığını söylüyorlar. Onlarla işbirliği yaptığı için Türkler öldürmüş.
<laughs> Katiyetle böyle bir şey olamaz. Mümkün değil bu. Ben hiçbir ihtimal veremem buna. Çünkü Edip Bey vatanına bağlı biriydi.
Bana Ankara'nın adamlarını bul. Onlarla konuşmam lazım. Sana para getirdiler. Kim bunlar? Bu şehirde nerede yaşıyorlar? Yalvarıyorum nene. Öğrenmem lazım.
Bana müsaade et biraz, onları sana getireceğim. Ama Efnan'ı bul. Her şeyin böyle dağılıp gitmesine izin verme. Toparla kendini.
Nigar Hanım müsaade edin de Galip Bey biraz dinlensin, değil mi?
Uykusuzluk senin başına vurmuş Handan. Adam zaten kıpırdamadan yatıyor. Ne dinlenmesi? Hem o benim kardeşim Handan. Hatırlatırım. Sana ne?
Enteresan. Kardeşiniz olduğunu yeni mi hatırladınız? Onu gitmeden önce düşünecektiniz.
Kardeş kardeşi bıçaklamış, sonra dönüp kucaklamış derler. Ama sen bunu nereden bileceksin? Hem Galip uyanınca beni görmek isteyecek eminim. Galip, Galip, Galip. Şükürler olsun ya Rabbim Galip.
Aziz.
Aziz.
Galip Bey uyandınız, çok şükür aramıza geri döndünüz.
Aziz.
Allah'ım, ablam burada bak, ablan burada. Ay, ay. Aslan çabuk buraya gel.
Galip Bey duyuyor musunuz beni?
Buyurun hanımım.
Aslan çabuk git Aziz'i çağır. Amcan çağırıyor seni de hemen anlat durumu.
Çok şükür beyimiz kendine geldi.
Aslan, hiçbir yere gitmiyorsun.
Ne?
Neden Aziz'i çağırttırıyorsun? Yarım kalan işini bitirsin diye mi?
Ben artık buradayım Handan. Senin 2 günlük saltanatın sona erdi. Hem artık ailemize nifah tohumu ekmene izin vermeyeceğim. Kafana iyice sok. Çabuk git Aziz'i getir.
Baş.
Bana çok kızdın değil mi?
Niye gittin öyle? Niye bıraktın beni?
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. O zaman bana hak vereceksin.
Beyim. Aziz beyim.
Aslan.
Çok şükür buldum sizi.
Ne oldu yoksa amcam?
Müjde beyim müjde. Galip Bey uyandı. Sizi sayıklıyor.
Amcana ne oldu ki?
Dün gece kalp sektesi geçirdi.
İyi mi şimdi?
Gidince göreceğiz.
Buyurun. Son hadiseden haberiniz var değil mi?
Galip Bey'in sağlığıyla alakalı durumdan bahsediyorsanız evet haberim var.
Dün doktorla konuştum. Durumu oldukça kritik. Zannedersem Maksude Hanım'ın kalbini kazanmak için fazla zamanınız kalmadı.
Sağlam bir planım var Maksude Hanım'la alakalı. Şüpheniz olmasın. Bana güvenebilirsiniz.
Ben size güvenmiyorum. Ben sizinle işbirliği yapacağımızı biliyorum. Başarısız olup beni hayal kırıklığına uğratmayın.
Şüpheniz olmasın.
Aziz Bey'le kızın nişanı olmamış diyorlardı. Kızın babası da gidip hadise çıkarmış biliyor musunuz mu?
Bu halleri ne o vakit?
Galip Bey'e gidiyorlardır. Bir ayağı çukurdaymış. Gidici diyorlar.
Ölürse ne olacak?
Ne olacak? Tüm dengeler değişir o vakit. Allah gecinden versin de.
Niye dengeler değişsin canım? Adamın oğlu var ya. Geçer işlerin başına.
Biz de ondan diyoruz ya dengeler değişir diye Haydar emmi.
Adem Payidar bir baltaya sap olamaz. Bir seneye kalmaz tüm malı mülkü batırır o. Aha da şuraya yazıyorum.
Artık öyle gözüküyor ki Aziz Payidar'ın devri geldi.
Hah, doğru dedin usta, yaşa. Cesur, dürüst, hakkaniyetli. Edip Bey'imizin yetiştirdiği belli. Galip Bey hakkın rahmetine kavuşursa Aziz Payidar bu şehrin en güçlü beyi olur.
Hadi inşallah, daha ne isteriz?
Ah, nerede o günler?
Ay nerede kaldı bu aslan? Ay dün geceden beri ne yerdeyim ne gökteyim. Olanı biteni bir anlayabilsem.
Ne olduğu gün gibi ortada. Sebep o ya da bu, ne fark eder? Önemli olan Aziz az kalsın Galip Bey'i canından ediyordu.
Maziyi ne çabuk unuttun Handan. Hı? Geçen sefer de anlayıp dinlemeden Aziz'i suçladın. Ama altından kızın çıktı. İnşallah bu sefer onun parmağı yoktur. Aziz! Aziz! Duymadı bile beni. Neler oluyor?
Aziz çıkar mısın?
Adem'imizi yalnız bırak.
Aziz, babamın dinlenmesi gerek. Bu haldeyken böyle mi davranacaksın?
Adem, bizi yalnız bırak.
Baba.
Adem.
Aziz çok uzatma. Baba ben kapının önündeyim.
Aziz.
Of! Koşturmaktan ayaklarımda can kalmadı. Kız, sen niye yukarıda değilsin? Nigar Hanım da yukarıda.
Ben hiç rahatsız etmeyeyim dedim. Burası daha iyi. Üzgünler ya şimdi.
Kız, herkesin dilinde bir Aziz Bey almış gidiyor. Sen biliyorsundur Galip Bey'le aralarında ne olup bittiğini.
Yok vallahi bilmiyorum Aziz Bey. Bana da bir şey demedik.
Ben çöpü dökeyim.
Nasılsın dün akşamdan sonra?
İyi.
Çok üzgünüm olanlar için.
Benden daha üzgün olamazsın.
Olamam tabii.
Efnan'ı üzme.
Yok ne üzmesi. Sohbet ediyorduk sadece. Aziz kötülük etmek değil niyetim.
Çaresiz bir kızı babasına teslim etmek de bir kötülüktür Dilruba.
Efnan ben kötü biri değilim. Aziz'i sevmenin ne demek olduğunu bu dünyada benden başka bilen tek kişisin. Her şey su gibi kayıp gitti ellerimden. İyi kötü düşünmeden kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım, çabaladım. Olmadı. Şimdi de buradayım işte. Yeni bir hayatın içinde.
Çoğuna göre görkemli Payidar Köşkü'nün geliniyim. Ama bana sorsan altın bir kafesteyim ben. Her sabah bedbaht bir şekilde uyanıp içimde sürekli bir sızıyla yaşıyorum.
Sen neden anlatıyorsun ki bunları bana?
İnsan ailesini seçemiyor, değil mi Efnan? Eğer şansım olsaydı Handan Hanım'ı annem olarak seçmezdim. Biliyorum sen de babanı seçmezdin. Dün akşam babanın karşısında bir kuş gibi çırpınırken görünce seni ben bir şey fark ettim. Efnan, aynı kaderin farklı yollarında yürüyen iki kız çocuğuyuz biz. Ama senin hala şansın var. Senin kafesini kırmak için şansın var. Babanın kurbanı olmamak için. Aileni seçmek için şansın var senin Efnan.